Türkiye'nin Suriye politikasını yani tümden Kürt politikasını tümden değiştirmesi lazım. Türkiye'nin evet Rojava diye bir gerçeklik var. Orada bir işte 13. yılında yani şeyi 13 yıllık bir oluşum var. De facto bir oluşum var ve burada Kürtler birlikte yaşadıklar diğer halklarla birlikte yani kendi kendilerini orada idare etmek istiyorlar. Demokratik bir Suriye kurmak istiyorlar. Sorunları çözmüş bir Suriye'den yanalar. Şimdi Türkiye kuzeyde de politikasını değiştirmeleri gerekir. Rojava'da da, Rojhilat'ta da ve Başur'da da. Yani Suriye'de Türkiye birinci önceliği Kürtler olması lazım. Ben demiyorum diğer kimseler, herkes de dost olsun. Şimdi Türkiye yöneticileri 10 aydır bu yönetim gelmiş. Kaç sefer Şam'a gidip geldiler. Onlar kaç sefer Ankara'ya gelip gittiler. Ya bir Kamışlı'ya, bir Haseke'ye de uğrasaydınız ya. Ne olacaktı? Yani veya neden
Ya da neden İlham Ahmet Ankara'ya gelmesi, Mazlum Abdi gelmesi?
onları Ankara'ya çağırmıyorsunuz? Neden yani ne oluyor? Yani bu şimdi mesele burada, evet Kürtler Suriye'de statü sahibi olacaklar. Kim ne dese desin. Şu anda o tartışılıyor. Şu anda merkezi yönetimle Amerikalıların, Fransızların, İngilizlerin arabuluculuğuyla görüşmeler yapılıyor. Bir sürü mesafe de alınmış, tartışmalar oluyor, şu bu oluyor. Belki henüz bir tam bir çözüm metnine kavuşmamış ama Türkiye bunu engellememeli. Türkiye bunu desteklemeli. Bunu desteklemeli. Ve yani zaten iç içe geçmiş. Yani sen şimdi bir Kürt'e dost, diğerine düşman olmaz yani şey. Bu açıdan Türkiye'ye çok net şunu söylüyoruz. Kürt politikasını zaten bu çözüm sürecini onun için yürütüyoruz. Değiştirin, Kürtleri düşman değil dost olarak görün. Ve bu, madem kardeşiz, bu kardeşlik hukukunu bütün bölgede oluşturalım. O zaman işte Türkiye'nin önü açılır. Türkiye o zaman bölgenin en güçlü ülkesi olur. Yani söyleyeceğimiz bu.